Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size evde İskender tarifi vereceğiz. Bunun için malzemeler. Daha önceden kanalımızda hazırlamış olduğumuz dönerden 2 adet tırnak pide ekmeği, daha önceden buzluğa attığımız 4 adet yaz domatesi, yarım su bardağı su, 2 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ve karabiber, üzeri için 150 gram tereyağı. İlk olarak daha önce yayınlamış olduğumuz döner tarifini görüyorsunuz. Tüm malzemeleri tekrar kanalımızdan izleyebilirsiniz. İlk olarak domatesimizi rondodan geçiriyoruz. Sos tavamızın içine tereyağını koyup eritmeye başlayalım ve üzerine domatesimizi ekleyelim. Domatesin üzerine salçasını koyup pişmeye bırakalım. Ayrı bir yerde pidemizi küp küp doğrayalım. Kenara alalım. Sosumuzun içine tuzunu ve karabiberini ekleyip uygun kıvam alıncaya kadar pişirelim. Dönerimizi dilimlemeye başlayalım. Tavamızı ısıtıp içine tereyağımızı koyalım. Tereyağımız biraz eriyince ve tavamız ısınınca dönerlerimizi pişirmeye başlayalım. Dönerlerimizi pişirirken yanında servis yapabilmek için 2 adet domatesi ikiye bölüp pişirelim. 4 de yeşil biber koyabilirsiniz. Arzuya göre. Pişen tüm malzemelerimizi ayrı bir yere alalım. Aynı tavada ekmeklerimizi de biraz kıtırlaştıralım. Etin tüm lezzeti geçinceye kadar biraz su ekleyelim ve iyice kıtırlaştıralım ekmekleri. Etin bütün lezzetini alacak şekilde bu işleme devam edelim.
Ekmeklerimizi servis tabağına alıp üzerine sosumuzu dökelim. Sosumuzun üzerine pişirmiş olduğumuz dönerlerimizi, yanına yine aynı şekilde pişirmiş olduğumuz domateslerimizi ve üstüne de biberlerimizi koyup süsleyelim. Son olarak tekrar domates sosu dökelim. Yanına bir kaşık yoğurt ve üzerine de bol miktarda tereyağı döküp servis yapabilirsiniz. Evde İskenderimiz servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.